Selam arkadaşlar. Size bir aydır kullanmış olduğum Telegram Doge botunu tanıtacağım. Çekimlerinde hiçbir sıkıntı yok bir aydır. Bakın şöyle bir Telegram botu. Çekimler alabiliyorsunuz. 1.5 Doge yaptığınız zaman çekimi alabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi size verdiğim linkten girdiğinizde sayfa olarak bu sayfa çıkacak size. Bu sayfa çıktığı zaman ilk önce Terms of Service'e basıyorsunuz. Sayfa açıldıktan sonra bakın şöyle mesela sayfayı aç diyorsunuz. Bakın bu sayfa açılıyor. Ben yaptığım için tekrar siz görün diye. Şöyle bir aşağı iniyorsunuz ve tekrar geri geliyorsunuz. Geri geldikten sonra Privacy Policy diyorsunuz. Tekrar bu sayfayı açıyorsunuz. Tekrar şöyle bir aşağı doğru gelip tekrar geri geliyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra size bakın böyle bir sayfa gelecek. Yani şurası açılacak size. Şöyle bir yer açılacak size. Bunları biliyorsunuz zaten. Balance, Withdraw zaten çekimdir. Bakın arkadaşlar. Şimdi şu kısımda visit yazan yere basacaksınız. Bunu istediğiniz kadar, günde istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Boş kaldığınız vakitlerinizi değerlendirebilirsiniz. Bakın burada açılıyor. Go to web site diyorsunuz. Go to web site'ye gidiyoruz. Burada bir 10 saniyelik, bazen bir 15 saniyelik bekleme süreniz oluyor. Bakın bu 43 saniyelik bir süre arkadaşlar. Tabi dediğim gibi saniyeler değişiyor. Saniyeler değiştiği için kazandığınız Doge miktarı da değişiyor arkadaşlar. Ona göre Doge veriyor. Yani günde yaparım derseniz 5 Doge kazanabilirsiniz. Ben 5 Doge'lik yapabiliyorum. Bazen 4 oluyor. Bazen 4, bazen 5 Doge çekebiliyorum yani. Boş vaktiniz varsa tabi uğraşabilirseniz siz de çekebilirsiniz. Yani Doge deyip geçmeyin arkadaşlar. Biliyorsunuz Doge şu an tahminim, yani şu an rakam bilmiyorum ama 2'nin üstünde. Yani bir 10 TL'lik çekim yapabilirsiniz günde yani. Bunu ayda vurduğunuz zaman da 300 TL'lik bir para yapar. Bu da güzel bir para şu zamanda arkadaşlar. Bakın şu an bitti. 004. Bakın bot cevabını verdi. Geri gelebilirsin diyor. Geri geliyorsunuz arkadaşlar buradan. Şu an bu görevimiz bitti ve skip diyoruz. Skip dediğimiz zaman tekrar yeni bir görev geliyor. Bu görev bitmiyor arkadaşlar. Siz yapabildiğiniz kadar görev veriyor size. Bence yatırımsız olduğu için denenebilir bir sistem. Ödemesini de yapıyor kesinlikle arkadaşlar. Beni takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bunun gibi daha çok siteler atacağım size. Bol şans diliyorum.